Herkese merhabalar. Bu video bir davet videosu. Neye davet? İşte bu kitabı bütün çocuklara ulaştırmaya davet. Depremin olduğu ilk hafta demiştim ki herkes iyi olduğu konuda en iyisini yapmaya çalışsın. İşlerimize sarılalım demiştik. Herkes bunları paylaşmıştı. Ben de o hafta işlerime sarıldım ve bütün çocukların okuyabilmesi için depremin ağzından depremi anlattım. Yayın evi destek oldu, editörler destek oldu, matbaa destek oldu, çizerimiz çok hızlı çalıştı. Uzman görüşleri çok hızlı alındı ve Benim Adım Deprem kitabı ortaya çıktı. Şimdi ben istiyorum ki bu kitap fırsat eşitliği tanısın. Ve bu fırsat eşitliği çerçevesinde bu kitaba bütün çocuklar ulaşabilsin. Bu kitapta deprem nasıl oluşuyor o anlatılıyor. Depremin öncesinde, sırasında, sonrasında ne yapılması gerektiği anlatılıyor. Ve akabinde deprem sonrasında yaşadığın duyguların normal olduğu anlatılıyor. Ve bu kitabın bütün çocuklara ulaşması gerekiyor. Neden? Çünkü bilmiyoruz depremin nasıl oluştuğunu, deprem sırasında, öncesinde, sonrasında neler yapılması gerektiğini bilmiyoruz ve bununla ilgili kaynağımız da oldukça sınırlı. Bu kitap 3-8 yaş arasındaki çocuklara hitaben yazıldı. Büyük firmalar, bankalar, zincir marketler. Hadi gelin destek olun, bu kitabı ülkedeki bütün çocuklara yayalım. Hepimiz bilinçlenelim, hepimiz öğrenelim. Desteklerinizi bekliyorum ve ilk defa böyle bir şey talep ediyorum. Çünkü deprem bölgesinde yaşıyoruz. Bunun acısını yaşamadan önce en azından biraz kalplere, biraz çocuklara dokunabilelim istiyorum. Bunun acısını yaşamadan önce biraz kalplere, biraz çocuklara dokunabilelim istiyorum. Şimdiden çok teşekkür ederim.